Samet dur. Dur dur dur. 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 Ulan ben sana. Ulan ben sana. Ya ya ah. Ah. Ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle beraber abime kışkırtma yapacağım. Şu anda abim içeride. Şu anda beni duymuyor. Hadi bakalım videoya geçelim. Oo Samet hoş geldin. Aa ne yapıyorsun Samet? İyi abi, sen ne yapıyorsun? İyiyim ya. Ben ne yapacağım? Oturacağım işte. Ne yap? İyi, okuyacağım kitap ya. Kitap mı okuyacağım? He? Ne olmuş? Okumayacak mıyım? Ya, o, tamam bir şey demiyorsun. <laughs> Samet bak. Samet bak, bu kafanı geçirirsem bana öyle... Orada kamera ne? He? Kamera mı? Evet, orada kamera var. Ha, kamera. İyi kamera varmış. Neyse hadi ya. Samet, Samet öyle bağırdın ki kulağımın pasını arttırdın. Samet öyle bağırdın ki kulağın pasını arttırdın ya. Ya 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 ya. Abi şu anda öyle bağırıyorsun ki kulağımın pasını arttırdın. Ya Samet yapma öyle şeyler. Yapma oğlum artık öyle şey ya. Allah Allah.
Ben kaçtım. Yanmaya kokuttu buraya. Bu da yanar.
Ah! Kitabı vallahi kafana geçireyim mi? Yoksa yoksa senin vurduğum yok yok.
Kaç dakika kaldı?
Oğlum niye öyle yapıyorsun? Neden? Neden? Oğlum niye öyle yapıyorsun?
Ben param
Yapma oğlum artık öyle şeyler ya. Ne yapıyorsun?
Tüh aramayı siktiririm hani.
Kemiğini yok ederim senin. Tamam. Ya Samet! Kamerayı kaldır orada. Vallahi böyle... A- abi ne yapıyorsun ya? Ne? Samet bir daha yaparsa vallahi bu